Değerli öğretmenim, sevgili arkadaşlar. Elektrik devresi ile ilgili ben kullanmadığım led lamba ile bir batarya kullandım. Şimdi e, led lambayı bulan kişiden bahsedelim. Led lambayı bulan kişi mesela e, Nick Holonyak bulmuştur. Nick Holonyak bin dokuz yüz altmış iki yılındaki icadıyla bilinir ve tanınır. Bataryayı bulan kişi. Bataryayı bulan kişi Alessandro Volta. Alessandro Volta bin sekiz yüz yılında bulmuştur. Bataryaların ve akümülatörlerin birleşiminde çinko, magnezyum, kağıt, plastik, simülasyon gibi birçok şeyler oluşabilir. Aslında ışığı, e, ampulü Edison bulduğu söyleniyor. Aslında e, ışığı bulan kişi farklı olduğu için, ampulü de Edison bulduğu için yarı yarıya aralarında fark oluyor. E, birçok kişi led lambayı kullanmaya başladığında, yeni yeni çıktığında, tabii ki bu ışıkların gitgide seviyesi arttı. Bataryaların güçleri arttı. Birçok kişi elektrik devresiyle değişik şeyler yaptı. Peki, e, Alessandro Volta on sekiz Mart'ta Şubat'ta doğduğu için bin sekiz yüz yılında nasıl bulmuştur? Veya kaç yaşında? Arkadaşlarım, size küçük bir e, beyin jimnastiği soracağım. Alessandro Volta bin yedi yüz kırk beş yılında doğduysa bin sekiz yüz yılında kaç yaşında olur? Miraç?
elli beş.
Doğru. E, sizin sorularınız var mı? Çınar?
Bataryayı kim bulmuştur?
Bataryayı bulan kişi Alessandro Volta. Kürşat?
Ee, o senin kullandığın batarya ne bataryası?
Terazi bataryası. Buğlem?
Pekala, o led lambalar yerine başka bir e, lamba kullanabilir miyiz?
Evet, ampul kullanılabilirdi. Miraç?
Ee, Thomas Edison'la e, Nikola Tesla'nın arasındaki fark ne? Buluşlarının arasındaki fark.
Bilmem. Çınar?
Şey, hani siz böyle led lambalar yaptınız ya, onu kumandayla yapabilir miyiz? Mesela burası şu an kırmızı, elimizde bir kumanda olduğunuzu düşünün. Onu beyaz yapacağız. Öyle de yapabilir miyiz?
Evet, yapabiliriz. Medine?
E, bu bataryayı nasıl ışıklara bağladın?
Ee, bataryanın kablosu ile led lambanın kablosu birbirine de- değince e, elektrik bandıyla böyle ışık ortaya çıkıyor. Sude?
L E D lamba hangi yılda kuruldu?
Led lamba e, bin dokuz yüz altmış üç yılında bulundu.
Başka sorusu olan? Benim sizlere bir sorum var. Peki Alessandro Volta neyi bulmuştur? Çınar.
Bataryayı.
Evet. Nikola Holonyak neyi bulmuştur? Hakan.
Elektrik.
Hayır. Nevra.
L E D lamba.
Evet. Peki ışığı veya ampulü bulan kişi kim? Miraç.
Işığı, e, ışığı Thomas Edison bulmuştur. Ampulü Nikola Tesla.
Yok.
Değil. Çınar.
İkisini de Thomas Edison buldu. Hem ampul hem de ışığı.
Ampulü bulan kişi yakın gibi. Selahattin.
Thomas Edison ampulü bulmuştur. Miraç'ın dediği bilim insanı da ışığı bulmuştur.
Nikola Tesla.
Nikola, Nikola Tesla.
Doğru. Nikola Tesla. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.